Ankara'da kuvvetli sağanak etkili olduğu bazı bölgelerde su baskınları yaşandı. Alt geçitleri su bastı, araçlar mahsur kaldı. Şimdi son durumu İhlas Haber Ajansı muhabirlerinden Doğukan Gürel'den öğreneceğiz. Doğukan, kolay gelsin diyelim. Sağanak yağış hala etkisini sürdürüyor mu Ankara genelinde ve yapılan çalışmalar ne durumda, seni dinliyoruz.
Evet, meteorolojinin uyarısının ardından Ankara'da yoğun yağış alan illerden birisi oldu. Henüz yağış tam olarak devam ediyor diyemeyiz. Şu sıralarda yağış şiddetini azaltmış durumda. Fakat Ankaralıların bileceği bir yerdeyiz. Tandoğan alt geçidindeyiz. Burası çok büyük bir göl haline geldi diyebiliriz. Şimdi kameraman arkadaşım Berkay Hasan Karayakas'tan rica ederim o görüntüleri bizlere göstersin. Burası Kazım Karabekir Caddesi'ni Tandoğan'a bağlayan bir mevki. Daha önce burada bir kayıtta bulunmuştuk. Arkadaşımla beraber şu an o çalışmaları size görüntülüyoruz. Şu an köprünün altı neredeyse yarıya kadar su dolmuş durumda. Bununla beraber içeride de bir araç görebiliyorsunuz. Kameraman arkadaşım Berkay Hasan bizlere o aracı da göstersin. Aracın sahibi 54 yaşında Cüneyt Demir isimli bir vatandaşımız aracıyla orada mahsur kalmıştı. Bunun ardından belediye ve itfaiye ekipleri gelip Demir'i aracından çıkartarak kurtardı. Demir'in sağlık durumunun şu an iyi olduğunu söyleyebiliriz. Fakat yağış ara ara devam ediyor. Mayıs ayının son günlerinde ülke genelinde meteoroloji yoğun bir yağış beklediğini daha önce söylemişti. Ankara Büyükşehir Belediyesi de bunun üstüne bütün ilgili birimlerin tatillerini iptal edip bununla ilgili çalışmalara başladığını duyurmuştu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü ise 28 şehre sarı kodlu uyarının geldiğini, gök gürültülü sağanak yağış beklendiğini söylemişti. Vatandaşların da sel, su baskını ve yıldırım çarpmalarına karşı dikkatli olması konusunda uyarmıştı. Afyonkarahisar, Ankara, Antalya, Aydın, Batman, Bingöl, Bitlis gibi şehirlerin de bu sağanak yağış için sarı kod olan şehirlerden olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi kameraman arkadaşım bizlere daha detaylı gösterirse belediye personellerinin çalışmaları hala devam ediyor. Çalışma yaklaşık 2 saati bulmuş durumda. Fakat hala su miktarında bir azalmanın olduğunu söylemek güç. Araç daha evvel görüntü verdiğimizde aracın seviyesine tam olarak ulaşmamıştı. Fakat sadece aracın arka bagaj kapağını görmemiz şu an mümkün. Belediyenin hala bu konuyla ilgili çalışmaları devam ediyor. Bizim de buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü tekrardan İstanbul'a bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Doğukan, kolay gelsin diyoruz. Bizler de evet, sağanak yağış Ankara'yı etkisi altına aldı ve birçok noktada günlük hayatı felç etti.